Ya neayel Arab, ya neayel Arab, ya neayel Arab. İnne ahfefe ma ahafu aleyküm er-riya ve şehvetül hafiyye. Bu hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuş ki, ey Arap'ın kara habercileri, ey Arap'ın kara habercileri, ey Arap'ın kara habercileri, matem, matem habercileri, kara habercileri, ölüm habercileri diye böyle seslenmiş. Yani vay başımıza gelenler, vay başımıza gelenler gibi böyle bir şeyle seslenmiş Peygamber Efendimiz. Ey Arap'a kara haber getirenler, yani Arapların başına gelenler filan manasına. Peygamber Efendimiz bu sözün arkasından buyurmuş ki, inne ahfefe ma ehafu aleyküm. Ey ashabım, sizin üzerinize, sizin hakkınızda korktuğum şeylerin beni en çok korkutanı riyadır. Er-riya'u ve şehvetül hafiyetü, gizli şehvettir. Benim sizin hususunuz, hususunuzda düşünüp de sizin namınıza korku verdiğim, endişe ettiğim, efendim vah gene bu günahları yaparlar diye çekindiğim, sakındığım noktalar nedir? Bir, riya, iki, gizli şehvet buyurmuş Peygamber Efendimiz. Vay Arap'ın başına gelene, vay Arap'ın kara habercileri diyerek de böyle şey yaparak e, söze başlamış. Şimdi bu iki büyük tehlike Peygamber Efendimiz'i telaşlandırıp da böyle ahvah ettirten, en çok korkutan iki tehlike nedir? Onu biraz açıklayalım. Birisi muhterem kardeşlerim riyadır. Riya. Riya kelime manası olarak gösteriş yapmak demek. Göstermelik iş yapmak. Başkası görsün diye iş yapmak. Ahiretin işini, ahirete yarayacak sevaplı bir ibadeti, taati, başkasına gösteriş yapmak, dünya menfaati sağlamak için yaparsa bir insan, onun bu işine riya derler. Samimi niyetle yapmıyor da, halisane bir sebeple yapmıyor da, menfaat sağlamak için, şöhret sağlamak için, efendim işini yürütmek için, beğenilmek için, mevki makam sahibi olmak için yapıyor. İşte bu riya. Bu çok tehlikeli, son derece kötü bir efendim e, iman zaafı hastalığıdır. Bundan Peygamber Efendimiz en çok korkmuş. Çünkü ihlasın karşısında olan bir şey. Müslümanlar ihlaslı olmazsa, samimi olmazsa, Allah rızası için iş yapma durumundan kayıp da menfaatini düşünür duruma gelirlerse, gösterişe kayarlarsa, efendim riyakarlığa kayarlarsa ne olacak? Din elden gider. Din için çalışacak insan kalmaz. Din satılır, din istismar edilir, efendim çöker Müslümanlık. En çok bundan korkuyorum demiş. Allah-u Teala Hazretleri bu riyadan, Riyakarlıktan, gösterişçilikten, ahiret ameliyle dünya menfaati sağlama fikrinden, dini istismar etme fikrinden, şeklinden, yolundan cümlemizi korusun. Hepimizi ihlaslı Müslüman eylesin. Allah rızası için her işini yapan kimse olmayı nasip eylesin. İkincisi de şehveti hafiye, saklı gizli şehvet. İnsanın şehveti, arzusu, iştihası, içindeki emelleri, düşünceleri, sonsuz efendim hırsları, istekleri tabii bunlar e, insanı mahveder. Bunlar saklı olduğundan kolay kolay da anlaşılmaz. Bir insan bir şey yapıyor, iyi bir şey yapıyor sanırsın, iyice yakınına gidip birkaç gün yanında kalıp tanıdıktan sonra bakarsın ki maksadı başka. Maksadı başka. Adamın başka hırsı var. Onu elde etmek için yapıyor bu şeyi. Onu elde etmek için aracı, vasıta olarak kullanıyor. İşte bu gizli şehvet, arzular da ancak tasavvufi riyazetlerle, mücahedelerle, efendim zikirlerle, halvetlerle, tenhalarda gözyaşı döküp ağlamakla efendim olur. Onun için Müslümanların bu manevi eğitimi görmesi lazım. Müslümanların şirkten, şirki hafiden, riyakarlıktan, şehvetten, nefsin elinden kurtulmak için manevi eğitim görmesi lazım. Eskiden bu eğitimi görürlermiş. Eskiden tekkelerde bu çalışmalar yapılırmış, halvetlere sokulurmuş, efendim kırk gün efendim böyle üstüne bastıra bastıra bazı efendim konular iyice zihnine yerleştirilir, kalbine nakşedilirmiş kişilerin. Ondan sonra o kişi kemalata erip kendisini kontrol edip Allah yolunda efendim nefsine tabi olmadan hareket eder duruma gelirmiş. Öyle terbiyesi tamam olmadan, kemalat-ı ahlakiyeye ermeden efendim insanlar faydalı olamıyor. Kaş yapayım derken göz çıkartırlar. Hoca olsalar efendim faydalı olamazlar. Vaiz olsalar faydalı olamazlar. Her bakımdan herkesin, her Müslümanın mutlaka o nefsini, şehvetini engelleyecek, arzularına gem vere vurabilecek bir irade terbiyesine sahip olması, tasavvuf eğitiminden geçmesi icap ediyor. Peygamber Efendimiz işte bunun için vay Arap'ın başına gelene, vay Arap'ın kara habercileri filan diye bunlardan böyle bahsetmiş. Rabbimiz hepimizi ihlaslı Müslüman etsin. Hepimizi Nefsine hakim olan, kendine hakim olan, iradesi kuvvetli, Allah yolunda fedakarlık ve feragat ile hareket edebilen, efendim yapmaması gereken şeyi çelik gibi iradesiyle yapmayan, yapılması gereken zor işi de nefsi istemese bile yine iradesiyle bunu yapmam lazım diyerek yapabilen güçlü maneviyatlı kimseler olmayı cümlemize nasip eylesin.